Şimdi e, Ahmet hocama sorduğunuz en çok sorulardan bir tanesi, en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi de zayıflamayla ilgili. Hocam yine bir formül olsun.
Evet.
Tıpkı bağışıklık sistemimizi güçlendiren formül gibi şuna inanmıyoruz tabii ki. Bir çırpıda zayıflatan bir şey yok. Bir yol almamız gerekiyor, emek harcamamız gerekiyor. Zayıflamaya başlayalım hadi bugün. İlk adımı atalım, sizden formülleri alalım ve ne yapalım?
Evet. Şimdi şöyle programımızın sonunda çok bomba bir şey vereceğiz. Yani sindirim sistemimizdeki o bağırsaklarımızdaki fazlalıkları atarak onun içindeki bakterileri, zararlı parazitleri, kurt, kurtları, kurtları, işte domuz solucanı, öküz solucanı, fare kurtları, tenyalar, trişinoslar, bunların hepsi bağırsaklarımızda bizim hepimizde var, hepimizde var.
O kandida dedikleri şeyi mi hocam, kurtları? Bizde var mı onlardan? Bende yok hocam.
Var, hepimizde var. Ee, çok merak edeni gelirsiniz, makineye sokarız veya üniversitede tabii bu e, öyle bir iki tane gayta vermeyle bunlar bulunmuyor. Bununla ilgili Doktor Clark Parazitoloji Enstitüsü'nde dünyadaki dört ölümden birinin parazitlerden kaynaklandığını açıklamıştır bakın.
E ben onu nasıl anlarım o bütün böceklerin benim bağırsağımda var mı yok mu olduğunu?
Nasıl olduğunu, dişinizi sıkıyorsanız bir, dişinizi öttürüyorsanız o çocukta, o evde, herkeste bu vardır.
Bismillah başladık.
Bir. İkincisi salyalarınız akıyorsa ağzınızdan.
Uyurken mi?
Gece uyuduğunuzda baktınız salyalarınız aktı. Ağzınız yapış yapış oldu. Üç. Midenizde büyük bir kokunuz var. Tabii bunu bakteriler de yapar. Komplike bakteri, helikobakteriler de yapabilir. Tabii hastanelerimizde hekimlerimiz bunu zaten görüyorlar. Ben e, bilimsel olarak altını çizerek söylüyorum. Üçüncüsü cildiniz bozulabilir. Mesela çocuklarınızda sivilceler vardır. Bu sivilcelerinizin içinde aslında kan parazitleri vardır. Onu böyle tuzla yıkayın, soğan sarımsak yağı sürün. Bakın girin internette bunu görürsünüz. Yüzlerce kurt cildinizden çıkar. Burada gösterdik biz bunları. Yani bunlar olabilir. Saçınız dökülür, tırnaklarınız kırılır. Çocuğunuz olmaz, kısır kalırsınız. Menopoza girersiniz, kesilirsiniz belli yaşınız gelmeden. Bunların hepsinin altında hocalarımız derdi, tıp otoriteleri, söylediğimiz hocalarımız, benim hocam genel cerrah, dahiliye uzmanı ve e, homeopatide bilhassa Ali hocama buradan saygılar sunuyorum. Türkiye'de ilk duayen hocasıdır. Tıp hekimi olarak söylüyorum. Kesinlikle bunların altında bu rahatsızlıklarda parazitleri aramak lazımdır. Bu parazitler bedenden gitmeden asla bir zayıflama olmaz. Bunun formülünü programın sonunda vereceğiz. Hazırlansınlar.
Yani o bütün o saydığınız parazit, böcek, işte bağırsakta bulunan kötü bakteriler O formülle gidecek.
Parazitler, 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 kesinlikle zararlı olan bakteriler hepsi bağırsaklarımızdan gayta yoluyla ve idrar yoluyla atılabiliyor.
Ha, parazitler.
Bunun formülünü vereceğiz. Artı dedim ya, şimdi nereden başlayacağız zayıflamaya? Eşimi bağırsak temizlenmezse düşünün, Ankara'ya gidiyorsunuz. Otoban tıkalı. E Bolu'dan bilmem Zonguldak'tan ana yol açılmadan nasıl rahatlayacak Türkiye? Rahatlayamaz. Otoban açılacak ki kalın bağırsaklar diğer yan yollardan gelenler de oralara gitsin. Bedeninizde ne ayaklarınızda ne ödem kalır, ne cildinizde kollarınızda ödemleriniz kalır, ne buradaki e, bağırsağınız içindeki o fekeller taşlaşmış. Şimdi onunla ilgili çok özel bir formu, yulaftan yapılmış bir formül vereceğim. Çok önemli ama önce kalın bağırsak temizlenmesi lazım. İşte sindirim sistemi, hani basur, meme, fistül diyoruz ya, kabızlık en büyük problem.
Evet.
Kabız olan insan zayıflayamaz ki.
Hocam bir de kabızlık nasıl bir şey biliyor musunuz? Bir zincir gibi yani kabız oluyorsun, e, basurun artıyor. Basurun e, fistülü kanama yapıyor.
Fistül oluyor, kanama yapıyor.
Kanama yapıyor.
Ödemlerin artıyor.
Sen tuvalete gitmek istemiyorsun. Çok özür dilerim, affedersiniz. Çünkü tutuyorsun kendini. Çünkü bir acı var orada. E, kendini sıkıyorsun. E, kabızlık daha çok artıyor. Yani bu böyle bir zincir.
Zincir.
Birbirine bağlı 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 gidiyor.
Nur Hanım, hakikaten tebrik ediyorum. Yani şu izah var ya, bu zinciri çözmek işte. Bak, zayıflamaya nereden başlayacağız? Zinciri. Kalın bağırsak, karaciğer, safra kesesi.
Yok hocam, bu zinciri çözmek çok zor bir şey değil.
Çok kolay. Karaciğer, safra kesesi. Karaciğeriniz çalışmazsa safra salgılamaz. Safra yediğin yemeğe akmazsa bağırsağını çizerek gider, kanama yapar. Bir kanar, iki kanar, araba çarptı mı üç kere kaportacı der ki abi değiştirelim bunu der.
Tabii.
İşte bağırsak ameliyatlarının sebebinde bunlar yatıyor.
Evet. Şimdi yulaflı zayıflama kürümüz hocam ekranda.
Bravo. Başladık. Şimdi sonunda o büyük formülü vereceğiz.
Evet ama neler gerekiyor? Malzemeler neler? Ona bakalım. Bir bardak su gerekiyor. on gram yulaf ekliyoruz. on dakika kaynatıyoruz. Bu kürden iki üç bardak içiyoruz.
Bravo. Yulaf biliyorsunuz çok önemli. Eskiden kepeği, yulafı beygirlere, hayvanlara yedirirlerdi. Niye? Güçlü olsun ve niye biliyor musun? Bağırsakları, bak bizim yulaf tarlamız vardı. Bu kışın hayvanlar karda tecritte kalıyorlar ya. Ama süt de verecek, hayatiyetini devam ettirmesi lazım. Bakın burayı iyi dinleyin. Ne yapıyordu? Yulaf yediriyordu, kepek yediriyordu. Neden? İşte mısırdan yapılmış salaş yediriyordu. Niye?
Çünkü bunlar lifli gıdalardır. Dünyanın en lifli gıdasıdır şu an. Yulaf bunlardan birisidir. Bu yulafı hayvan yiyince bağırsakları peristaltik hareket yapıyordu. Yine bak bağırsağa geldi iş. Boşalınca, boşaldı mı yine yiyordu, boşaltıyordu. Bu ara aldığı gıdalarla sütünü veriyordu, etini veriyordu, yavrusunu besliyordu. Biz niye süt veremiyoruz, et veremiyoruz, doğuramıyoruz yani? Niye sağlıklı olamıyoruz, niye şişiyoruz? Çünkü lifli gıda yemiyoruz.
Hmm.
İşte yulaf bunlardan birisi, yine hayvanlardan ders aldık yani burada. Bu şey de çok önemlidir.
Niye kaynatıp içiyoruz peki hocam? Direkt yemiyoruz da.
Ama bizim bedenimiz hayvan bağırsağı gibi değil. O onu yiyor, içeride onu hazmediyor. Hayvanların bağırsak sistemiyle bizimki aynı değil. Dolayısıyla biz bunu biraz ısıl işlem göstererek sıcak suyun içine koyuyoruz. Mesela dikkat edin, Avrupa'da, şimdi Türkiye'de de özel beş yıldızlı otellerde sabahları musli falan verirler. Hani böyle dedikleri meyve ve şeylerden, tohumlardan teşekkül etmiş.
Evet. Doğru.
İşte onun en başta olan o beyaz gibi görünen yulaftır. Niye verirler? İşte sabahleyin bağırsaklarınızı temizlesin diye. İşte biz de bu yulafı bu halde ve toz halde daha uygun. Hemen bir sıcak suyun içine koyuyorsunuz. Toz halde olursa daha iyi olur. Böyle de yenebilir ama yormayın bağırsakları. Bu şekilde de olur. Alım yulaf unu vardır mesela. Eskiden yulaf unu katılırdı. Hayvanların yemine yulaf unu katılırdı. Ki besin olsun, bağırsakları boşalsın diye. İşte bu mantıkla biz dersi oralardan aldık. İlmi literatürde, tababet literatüründen bahsediyorum. Bunu alıp bir bardak suya on gram, fazla değil, iki yüz grama on gram, yüzde beşi kadar. Fazla geçmesin, bu şişiyor çünkü.
Ya şu gram demesek de hocam, mesela bir bardak suyun içerisine bir yemek kaşığı mı koyacağız ya da bir tatlı kaşığı.
Bakın, yok, bir tatlı kaşığı yeter. Bir tatlı kaşığı o hafif.
Gram olaylarından nefret ediyorum. Bir yerde gram tarif gördüğüm zaman hemen uzayıp gidiyorum oradan. Çünkü çok canımı sıkıyor yani.
Ya bir bardak suyun içine çok güzel, söylediğin gibi pratik yaşamak lazım.
Heh. Evet.
Hayatı zorlaştırmayalım. İçine bir tatlı kaşığı koyun, sulandırın güzelce, şişsin biraz.
Tamam.
Sabah, öğle, akşam bunu bir kaynatın ama hafif.
Heh.
Hafif bir kaynatın. Isıl bakın, yüz derecenin üstüne bir tık atsın.
Bir taşım mı? Tamam.
O bu bir açsın, şişsin. O bardak dolacak bakın. Şimdi şunun içine aldık. Attığın zaman o şişiyor, doluyor.
Yulaflar bir kabarsın mı?
Mesela o muslileri, ya musli derken tohumları süt, sıcak sütün içine koydunuz mu hemen şişer, değil mi?
Evet.
Sonra onu kaşık kaşık yerler. İşte derler vay ne kadar güzel falan. E bunu unuttuk biz. Eskiden bunu yani işte eşeklere yedirirdik, öküzlere yedirirdik, atlara, beygirlere yedirirdik, ineklere yedirirdik, danaya yedirirdik, şifa bulurdu. E hiç ders almadık.
Hocam mesela ben chia tohumlu puding yapıyorum.
Chia tohumunu beden hazmedemez.
Ya
Ya işte işte yarım doktor, yarım doktor candan, yarım iman, imandan edermiş, dinden edermiş. İşte gördük, Türkiye yaşadı bunları. Gördüğünüz gibi işi ehline veriniz, kıyameti bekleyiniz. Şimdi biri çıkıyor, biri çıkıyor televizyona, adamın hiç kitabı yok, kitapsız, hiçbir şey yok.
ama hazmediyor bedenim.
Yazmamış, çizmemiş, resim hocası gelmiş buraya şey anlattı, buraya değil yani. Çiğ tohumunu alın işte, o çiğ tohumu ila ithal etmiş birisi. Getirmiş bunu anlı. Ya kardeşim, çiğ tohumu bir yerde yetişiyor dünyada. Haşa, Allah zalim mi? Yani benim Anadolu insanım çiğ tohumunu nerede bulacak? Onun muadili var bizde.
Chia tohumunun mu?
Evet, yulaf var.
Nedir? Ha, yulaf.
Yulaf var. Çörek otu var. Aynı ot. Aynı çörek otumuz var. Alalım bunu. Susam var ülkemizde. Aydın'da, Muğla'da, Konya susam merkezi. Al bunları ye. Niye illa çiğ tohumu? Yani yok böyle bir şey. Çiğ'yi senin miden onu kuru halde hazmedemez. Olmaz. Niçin hayvanlara bile salaş yapıp veriyoruz, sulu veriyoruz? Hatta biraz pişirirler. Hayvanın da işini kolay. Onu toz hale getireceksin. Biraz ısıl işlem yapacaksın. Öyle yiyeceksin. O da bedenden suyu çeker. Aynı özellikle.
Evet, burada günde iki üç bardak bu kürden için demişsiniz. Sabah, öğle, akşam aç karnına mı?
İçiyoruz. Sabah, öğle, akşam yemeklerden önce bunu için. Size ne yapacak biliyor musun Nur Hanım?
Ne yapacak?
Doygunluk verecek. Şişti ya.
Tokluk.
E tabi tokluk verdiği için siz yemek yemeyeceksiniz. Bir de bağırsağınızda peristaltik hareket onları itecek. Aşağı doğru dört saat içinde kar topu gibi ne var bedeninizde hepsini atacak.
Hocam ama yulaf böyle çok sası bir şey. Yani onu kaynattık, suyu da şey olur. Nasıl tatlandıralım onu? Bir şeyle tatlandıralım.
Pekmez yine çok güzel bir pekmezin içine. Süt koymayın. Ben süt önermiyorum. Kesinlikle süt içmenizi önermiyorum. Biraz sonra anlatacağım. Kefirdir, yoğurttur, kaynatılmış peynirdir, efendim lordur, tereyağıdır. Bunların hepsini öneriyoruz uygun şartlarda, zeminlerde. Kesinlikle salamura edilmiş olarak.
Hı hı.
Çünkü bugün bakteri kapmamızın en büyük sebeplerinden mide rahatsızlıklarının sebebi sütlü proteinlerdir. Maalesef hijyenik olanlarını bulun diyorum. Onun yerine siz muslinizin içine yine bir harnup pekmezi erkekseniz veya bir üzüm pekmezi, dut pekmezi, elma pekmezi bunu kullanın.
Kadınlar için.
Daha mutlu, huzurlu olun diyorum.
Peki zayıflamaya nasıl başladık? Bir zayıflama kürü verdik. E, yulafı kaynatıyoruz. Bir bardak suyun içerisinde bir tatlı kaşığı yulafı kaynatıyoruz. E, sabah, öğle, akşam içiyoruz. Bu bizim tokluk hissimizi arttırıyor. Bir de Ee,
İçine içemeyenlere de azıcık hani çocuk beğen pekmezi de koyarsanız daha büyük bir şifa olur diyorum.
pekmez. Sizin muhteşem bir zayıflama çayı formülünüz var hocam.
Evet.
Onu da seyircilerimizle paylaşalım. Ama diyoruz ki yani bu formüller, hani bunu kullandın hop zayıflayacaksın diye bir şey söz konusu değil. Bu bir yaşam biçimi.
Evet.
Ama ne olur gerçekten zayıflamak istiyorsanız ve ödemlerinizden kurtulmak istiyorsanız şu formülü lütfen telefonunuza çekin. Hocam şimdi tek tek anlatsın ne var? otuz gram ayrık kökü var. otuz gram arpa, otuz gram mısır püskülü. Ee,
Demin anlattık ya işte bak. Oraya hazırlık yaptım bunun için şimdi.
hı.
on dakika bu karışımı ne yapıyoruz? Kaynatıyoruz. Sonra günde sabah, öğle, akşam birer bardak içiyoruz. Bir de yatarken. Peki ne var hocam bu? Yani bu nasıl oluyor? Bunun altyapısını ben biliyorsunuz tarım okudum. Toprak okudum. Tütün eksperiyim. Eskiden seksen öncesi tarım mektebi. Sonra orman endüstri teknoloji mühendisi oldum. Amerika'da bitki genleri üzerine bütün tarım çiftliklerinde, tütün çiftliklerinde doktora üstü yaptım. Tohum nedir, gen nedir, böcek nedir, hastalık nedir, bitki nedir, ekstratı nedir bunun? İşte bunları bilmek çok önemli. Bak, işi ehline veriniz. Kıyameti bek- kıyamet ne? Bizim ölümümüz. Yani ülkede yanlış biri varsa ülkenin kıyameti kopar. Evde yanlış hanım varsa evin kıyameti kopar. Yanlış yemek yaptırırsan, aşçı yemek olursa ne olur? O yemek sizi hastalandırır. Bunu da yine birinden...
Evde yanlış koca varsa hayatın kıyameti kopar.
Evet, ta, aynen sizi ben bir taraftan baktım. Ben yemek yönünden baktığım için hani ben yemeği kendim de yapıyorum.
Hocam, hocam hemen kadınlara getirdiniz ama yanlış koca varsa hayatın kıyameti kopuyor.
Kesinlikle ona da katılıyorum. Ben kadınlar eli öpülesi yaratıklardır. Bunun bir kere altını çizmek istiyorum burada.
Çok teşekkür ederiz.
Cennet annelerin ayakları altındadır. Bunu asla unutmayalım. Bugün biz varsak annelerimiz ve çocuklarımızın geleceği annelerimizin elinde. Ben onun için kıymetlerini sağlığında ebeveynlerinizin iyi bilin diyorum. Ve bu ayrık otu.
Evet şimdi hı.
Bir gün hocam derdi ki bize bu bilimleri öğreten Kafkasya'da ayrık kökü, otu yani.
Ayrık kökü değil mi hocam? Ayrı kökü.
Bu ne biliyor musunuz? Hani ayrık otu gibi derler ya, çimenin değişik bir türü.
Hiç görmedim ben ayrı, o ayrık otunu.
Ya göstersinler ekrandan. Ayrık otu dediğiniz <laughs> ot yok mu bildiğiniz? Yani bir kıra gittiniz, binlerce ot var. Ayrık otu gibi çoğalıyor derler. Bir laf vardır. Bak, ayrık otu gibi. Çimenin değişik bir türüdür bu içinde. Bütün bunun kökü çok önemlidir. Hocam derdi ki oğlum bu millet, bakın bunu söylediğinde doksan üç yılında Şavku Muallime Allah rahmet eylesin.
Bu mu hocam?
Evet, bunun kökleri. Bakın kökleri var bunun. Bunun kök, ya görüyorsunuz ya, çimenin değişik bir türü. Ayrık otu sözünü duymuşsunuzdur.
Şavku Muallim derdi ki üç tane profesörlüğü olan, on altı keşfi olan, bize bu bilimleri öğreten hocam. Bakın kökünü de görüyorsunuz orada.
Ha, bu da kökü.
Evet, bu bir tane dikin bu bahçeye, mesela şura bahçemiz olsun. Seneye gelin bu bahçenin her yeri bundan olur.
Derler ki arsız.
Dipten arsız, evet.
Arsız bitki.
Tam ayrık otu gibi tık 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 hemen yayılır, çoğalır.
Ne işe yarıyor hocam vücutta?
Allah da en çok size derdi Şavku Muallim, dünyada ne varsa evladım derdi, sizin şifanız odur derdi. Ben hemen tabii böyle, hocam ot var ha derdi işte, ot, ayrık otu sizin şifanız derdi.
Ne işe yarıyor?
Yonca sizin şifanız derdi. Biliyorsun o da çoktur yani. Birincisi çimen cinsinden ayrık otu, ikincisi yonca.
Hı hı.
Aynı akrabadır bunlar. Bunlar dünyada bütün hastalıkların şifası. İnekler ne yiyor? Bunu yiyor işte, yonca yiyor. Ayrık otu yiyor.
Yani ayrık kökünü, arpayı, mısır püskülünü kaynattık.
Biz kaynat,
on dakika bu karışım kaynadıktan sonra süzüp bekleteceğiz.
bekletiyoruz.
Günde üç dört defa içtiğimiz zaman
Böbreklerinizden atmadığınız kadar idrar atıp ödemlerinizi atıyorsunuz. En az bir iki kilo. Her gün bir kilo ödem atıyorsunuz bakın. Niye? Mısır püskülü. İçine koyduk ya. İşte mısır püskülünün özelliği bu. Bak çok önemli.
müthiş bir karışım.
Evet. Arpa da biliyorsunuz mineral değeri çok yüksek. Beygirlere falan niye arpa verilir? Güçlü olsun diye. Hayvanlara arpa yedirilir.
Evet.